Balıkesir'de kira fiyatlarını vatandaşlara sorduk. Bakalım vatandaşlar fiyatları yüksek mi buluyor, alçak mı buluyor? Hep birlikte izleyelim, görelim.
Emekli 7,5 lira alacak, 10 bin lira kira verecek. Nasıl bir mantık? Nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz, nasıl bir hayatta yaşıyoruz? Burada büyüklere sesleniyorum.
Gençler evlilikten korkuyor. Gençler evlilikleri bitiyor. 8 lira, 7 lira, 6 lira, 10 lira, bu ne bu yani? Millet ne yapabilir? Yani ortalık kötüye gidiyor gerçekten. Türkiye iyiye gidiyor. Türkiye iyiye gitmiyor.
Her yerde olduğu gibi pahalı yani.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
5000 lira.
Sizce çok mu?
Çok tabii. Ben 7500 lira emekli alıyorum. Emekli maaşı alıyorum. 5000 lira kiraya veriyorum. Gerisini sen düşün. Sadece lorla kuru ekmek yesen yine yetmez yani.
Ben ev sahibimden çok çok memnunum. Allah razı olsun. 2 milyar kira ödüyorum.
Benim 15 tane dairem var hocam.
Kiracınız var o zaman, değil mi?
Kiracım var.
Ev sahipleri ciddi artışlar istemek durumundaydı. Onların da bakış açısından görmek lazım olayı. İki tarafında aslında bir noktada uzlaşma yoluna gitmeleri en mantıklı çözüm olur bence.